Merhaba arkadaşlar, bugün size aldıklarımı göstereceğim. Çok mutluyum. Bazı okul alışverişini, okul alışverişini yaptım. Ve en sonunda çok güzel bir sürprizim var. Çok en iyi aldığım şey. Tamam. İlk olarak bu kalem kutusu aldım. Ben bunu sevdim. Ya bence güzel. Sizi bilmiyorum. Sonra böyle bir ajanda var. Buna bayıldım. Burada adı Gülümse bu arada. Şöyle adım buraya resim falan çizeceğim herhalde, bilmiyorum. Şu altıda. Çok güzel bu böyle. Öneririm bunu, çok güzel. Böyle bir tane defter aldım. Rengini de çok beğendim. Paketten çıkartalım. Heh. Ee, renkli kalemleri aldım. Ee, Faber-Castell şey aldım böyle. Ee, şey, nedir, fosforlu kalem. Bu da güzel. Ondan sonra suluk aldım. Aslında Stanley'i götürebilirdim ama çantamın gözüne sığması için bunu tercih ettim. Bunu da güzel bence. Tek şey, hani burada bazı notlar yazabilirdi. Böyle emo, bazıları da oluyor ya, bilmiyorum, neyse. Çıkartmaya devam. Daha ne kadar çok şey var ya. Kalem tıraş. Yayılıyorlar resmen. Ee, şöyle gösterelim. Bu tane kurşun kalem. Burada daha fazla kurşun kalem aldım da. Şimdi elime gelmedi. Bir tane kırmızı kalem. Gerek olmaz kırmızı kalem ama annemin ısrarıyla işte. Tükenmez kalem. Başka. Ya of, silgi aldım demiştim ama neyse, yapacak bir şey yok. Böyle bir silgi. Ama onu kullanacağım sanmıyorum. Büyük ihtimal kendi, annem için, annem kendi için aldı. Çünkü burada böyle silgiler silmiyor, sonra ben sinir oluyorum silmeyince. Tamam. Burada fatura var. Faturayı çıkartalım şuradan. Tamam. Ee, bir tane daha kurşun kalem. Bu neyli kurşun kalem? Tamam, fena değil kurşun kalem. Bir tane daha kurşun kalem. Ve annem kendinin için bir tane e, nedir? Tükenmez. Ee, bir tane şey uçlu. Bir tane daha kurşun. O da bir sürü şey var. Ama bu paket bitti sayılır. Tamam. Bir tane böyle, bu annem için fosfor kalem. Bir tane daha e, bu benim için bu arada. Bir tane daha e, tükenmez kalem değil de neydi? Uçlu kalem, evet. Bir tane daha silgi şöyle kırmızı. Bir tane e, uç işte bunun için sıfır yedi.
Bir tane anahtar kaldım. Ben çok beğendim bunu. Bu yüzden bunu aldım. Başka bu pakette bir şey var mı? Var gibi. Paketi inceledim ve buldum. Bir tane silgi daha. Kırmızı. Tamam. Zara paketine geçiyoruz. Hmm. Çorap da almıştık. Onlara daha sonra bakacağız. Bunu bayıldım. Buna bayıldım. Buna bayıldım. Birazcık kış için de alışveriş yapmış olabilirim aslında. Çok fazla şey olduğu için biraz görünmesi zor olacak. Birazdan o kıyafet açacağım ama annem dedi ki bu post-it şeyiymiş. Bir açalım bunu. Post-it mi silgi mi? Silgi gibi ama post-it de olabilir, bilmiyorum. Çıktı. Post-it çok tatlı. Bayıldım buna. O kadar laf ettim ama bayıldım. Evet, şimdi sonunda kıyafete geçebiliriz. <coughs> İlk olarak Zara'dan bunu aldım. Ters tutuyormuş. Şöyle koyalım. Hoppa. Tek el kullanınca biraz zor. Neyse. Böyle bir kazak aldım. Sweatshirt'ümüz kazak. İçi polar bu arada, öneririm. Çok beğendim. Özellikle polar olduğu için. Başka ne almıştık? Ee, heh, bu. Bu okul için e, beyaz tişört de olabiliyormuş. Bu yüzden beyaz tişört de aldık yedeklerim için. Ee, bir tane de siyah tişört aldık. Okul için o da. Okul için en çok göstermeyeceğim çünkü bence gerek yok. Tamam, bir tane daha çok güzel. Orada tişört falan göstermeyeceğim çünkü tişört falan almadık. Yok, aldık birkaç tane. Bir tane aldık daha doğrusu. Bir de işte okul için şu. Şöyle bir kazak aldım, fermuarlı bu. Buna bayıldım. Şöyle yakalı da olabiliyor, yakasız da olabiliyor. Buna çok bayıldım. Bu yüzden bunu da aldım. Başka ne almıştık? Evet, Rolling Stone setimi tamamlamak için bunu da almam gerektiğini düşündüm. Rolling Stones'u... Ben Rolling Stones'un şarkılarını değil, sadece simgesini seviyorum. Çok iyi. Bunu da aldım. Bu arada e, başka bir şey daha almıştım. Ha, o da üstümde. Şöyle göstereyim. Bunu da aldım. Onu da çok beğenerek aldım. Tamam, çoraplara geçelim. Tamam. Ee, ilk olarak dizüstü bir tane nedir? Ay, diz, evet, dizüstü e, uzun siyah çorap.
Dizüstü beyaz çorap. Ve dizüstü gri bir renkte olan çorap. Ve diz altı gri bir çorap. Ve diz altı siyah çizgili bir çorap. Tamam. Bunları da koyalım. Ve sürprizim geliyor. Bunu çok bekledim ve çok sevdim bunu. Aa, Air Jordan aldım. Açalım. Müthiş bir kutusu var. Bu arada kamera belki yarısını buralarını falan görmüş olabilirsiniz, bilmiyorum. Çok güzel bir kutu. Ben bu kutuyu saklarım bu arada. Açıyoruz. Dönmeden açalım. Aa, çok güzel. Bununla bir sürü kombin yaparım ben canım. Tamam, diğer tekini açıyoruz. Diğer teki farklı değil ama neyse. Zaten farklı olsa biraz tuhaf olurdu. Ee, bağcıkları vermemişler mi? Ha, içindeymiş canım. Özel kırmızı bağcığı var. Kendine özel. Bayıldım, bayıldım. Başka ne var? Üçünü çıkartalım. Bir de siyah bağcık da vermişler. Yok, ikisinde de siyah bağcık var ama istersen bir de şöyle kırmızı özel rengini takabiliyorsun. Veya siyah bağcık. Ver. Bayıldım. Tek kelimeyle. Bilmiyorum, belki bir <laughs> bağcığını öyle yapıp bir bağcığını belki kırmızı yapalım, bilmiyorum. Çok güzel. Bunu çıkartmak zorundayım ama. Böyle giyemem. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bay bay.